Sallama yeşil çayla bir mojito tarifim var. Bir tane lime, 10 tane taze nane. Patladı gitti çakma barmenler gibi. 30 mililitre şeker şurubu. Sen istiyorsan küp şekerle yap. Karışmıyor namussuz. Güzelce bir eziyoruz. İşler çok normal başladı ama hiç öyle gitmeyecek. Küba'da Pedro abinin köşedeki kahvehanesini geçtiğinde sağdaki Havana Club'dakinin aynısı. Bunu böyle bir şişeye alıyorum. Böyle senin eve gelen herkesin eline verdiğim bir kokteyl istiyorum. Bir su bardağı demlenmiş yeşil çay, yarım su bardağı beyaz rom. Biliyorsun hangisi olduğunu. 4, 5, 6, 7 damla salin solüsyon. Üzerine de kendi yaptığım sodayı ekliyorum. Tıs dedi. Kapağını kapatıyorum. E tabii ki de deneyeceğiz. Mojito kırık buz ister. Abi kırık buz yoksa beni hiç bulaştırmayın diyor. He haklısın. Koyuyorsun böyle böyle buz. Bazen nane sıcaktan bayılıyor. Ne aroması var ne kokusu var. Ağaç gibi atıyorsun mojitonun içine. İşte yeşil çay orada diyor ki bir nanenin elinden tutayım. İşte ondan sonra böyle yeşil çaylı bir mojiton oluyor. Alıyorum mojitoyu. Bunu da gidiyorum ben.